Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün izinliyim arkadaşlar. Saat bir oldu ve daha kahvaltı yapmadık. Şöyle bahçeden arkadaşlar, bunları daha önce yenildiğini bilmiyordum. Öğrendim. Bir kere geçen hafta yine izinli olduğum gün e, yumurtalı yaptık. Süper oldu. Yine bugün hem yapıp hem de video çekeyim istedim. Bunlar soğanın erkeği diyorlar arkadaşlar. Böyle tohum çıkaran yerleri. Bunlardan yumurtalı yapacağım inşallah. Süper oluyor yumurtalı. Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Benim biraz yorucu geçiyor arkadaşlar. Usta eksikliğimiz var iş yerinde. Bayağı bir yoruluyorum ben. Şöyle buralarını katmayacağım arkadaşlar. Bu şekil doğrayacağım. Yumurtalı süper oluyor. Sizlerle de paylaşayım istedim. Ben de yeni öğrendim. Ama bayağı arkadaşlar bana YouTube'da yazdı. Sağ olsunlar. E, pirinçli de oluyormuş aynı soğan şey pırasa yemeği gibi. E, gerçekten YouTube'dan çok da şeyler öğrendim değerli arkadaşlar. Şöyle tazecik. Bir de bunları böyle kopartmasan e, soğan e, dip yapmıyormuş arkadaşlar. Gerçi ben yeşilini, yeşili için diktim de bunları. Kopartmak gerekiyormuş. Evet. Bu sene e, çok doldu maşallah. Evet Hasan kardeşim, senin sayende de öğrendim bu güzelliğin yenildiğini. Allah razı olsun. Bir tane benim e, bahçeye yakın bir kardeş çalışıyor arkadaşlar, Malatyalı. O çok seviyor bunu. İnşallah e, bugün ne? Çarşamba Hasan kardeşim. E, ben bu kalanını hepsini toplayıp getirmiştim. Kalanını getireceğim. Perşembe günde sana vermeye çalışacağım. İnşallah denk geliriz bahçede. Kalanlarını sana getireceğim inşallah. Sen de böyle afiyetle yumurtalı yap. Yap, ye. Çok güzel oluyor gerçekten. Evet arkadaşlar, kanalımın büyümesi için desteklerine, desteklerinize ihtiyacım var. Bana bol bol yorum yazın, beğeni yapın, abone olun. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar.
Yani sık video atamıyorum ama gene de üç günde bir atmaya çalışıyorum. Çalıştığım için sık video atamıyorum. Evet. Soğanlarımı doğradım arkadaşlar. Şöyle üç tane de yumurta kırıp hazırlayacağım inşallah. Hmm, kıramadım. Evet arkadaşlar, soğanımı aldım ocağa, aygazın üstüne. Şöyle biraz yeterince sıvı yağ ilave edeceğim. Biraz da tuz ilave edeceğim. Kavrulurken attığım zaman tuzu daha çabuk kavrulur arkadaşlar. Şöyle bir buçuk çay kaşığı, tatlı kaşığı değil, ilave ettim. Evet. Tuzu kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemencecik arkadaşlar rengi döndü. Bakar mısınız? Çabuk kavruluyor zaten. Ama lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Biz bunları bilmiyorduk eskiden köylerde. Böyle hep ziyan oluyordu. Ama şimdi öğrendim. Kahvaltıda bile çok severek tüketiyoruz arkadaşlar. Kahvaltı dediğim bugün de öğlen öğle ikiyi bulacak herhalde kahvaltı yapmamız. Ay, yorgunluktan kalkamadım. Bahçeye gidecektim. Gidemedim arkadaşlar. Bayağı bir yorulmuşum. Ben biraz pul biberi de ilave ettim arkadaşlar. Şöyle az az ilave edeyim. Tabi sizler ister ilave edin ister etmeyin. Seviyorsanız edersiniz. Acılığını kendi damak tadınıza göre ayarlarsınız. Evet, bunlar da benim yaptığım baharatlıklar arkadaşlar. Nescafe, Nescafe kavanozundan yapmıştım böyle yedi tane. Evet, bunun da şeyi var. İzleyebilirsiniz kanalımda. Videosu var. Nasıl yaptım? Ojeyle boyamıştım. Hı. Soğanım kavrulurken arkadaşlar şöyle yumurtalarımı da çırpayım, hazırlayayım.
Bim'in yumurtası çok güzel oluyor arkadaşlar. Sarısı süper. Tabi sağlık yönde, yönden iyi değil. Doğal yumurta güzel de. Yine diğer yumurtalara bakarak bayağı güzel sarısı. Evet, soğanlarım kavruldu arkadaşlar. Bismillah. Şöyle yumurtalarını ilave edeceğim. Bizim de evde arkadaşlar üç yumurta varmış. Aslında bir iki yumurta daha olsaydı daha güzel olurdu buna. Evet arkadaşlar, soğanlı yumurtam hazır. Vallahi mis gibi de kokuyor. Çok güzel. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla izleyen, destekçi olan arkadaşlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.